Merhaba arkadaşlar, eğitim videolarımıza devam ediyoruz. Ee, bu videoda F iki bina aksını anlatacağım sizlere tek başına. Bu şekilde arkadaşlar, eğitim videosunda da anlattığımız gibi bina aksı binamızın e, yükseltmesini sağlayan yapı. E, bunun için bizim, bundan dolayı bizim için e, aşırı önemli. Şu şekilde eğer aksımız katlardan katlara bir değişiklik gösterirse binamız doğru düzgün bir şekilde yükselmeyecektir. Yani katlarımız bu sefer kesinlikle üst üste oturmayacaktır. Şu şekilde bina aksının çizim mantığında dediğim gibi çizim şeklini serbest çizim olarak seçtikten sonra binamızın şu şekilde belirli bir kısmını, yarısını hiç önemli değil, binamızı kapsayacak bir şekilde bir aks çizimi yapıyoruz. Örnekte gördüğünüz gibi. Ee, bina aksının bizim için bir diğer önemi ise şu arkadaşlar. Dediğim gibi aslında çizimi çok basit ve katlar kopyalayarak taşıdığımız için e, zaten değişmesi de pek söz konusu olmayacaktır. Ama bina aksını kullandığımız en önemli alanlardan birisi de ortak katlar. Bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Mesela bu hazır çizimi tamamlanmış bir proje. Ee, diyelim ki ben burada bu katı taşıdım ve şurada tamamıyla ortak bir yapım var şu şekilde. Odamız. Ee, diyelim ki ben yanlışlıkla çizim esnasında şuradaki kapı ve buradaki odayı sildim. Bunu yeniden çizmeye uğraşmak yerine bir önceki kattan şu şekilde bunları taşıma şansım var. Odayı seçiyorum. Kontrol C T R L tuşuna basılı tutarak buradaki kapı veya penceremi de seçiyorum. Buradan copy, e, e, kopyalama komutuyla e, bina aksının herhangi bir köşesini, dört köşesinden birini referans olarak seçersem bunu tam aksın hizasından kopyalamış oluyorum ben arkadaşlar. Şu şekilde bir sonraki katta burayı göğe silmiştik. Sağ alt köşeden akstan burayı kopyaladım. Getirip e, sağ alt köşeden tam şu şekilde tekrar gösteriyorum. Aksın sağ alt köşesine sol tık ile tıklayıp böyle sağ tık yaptığım zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar odayı olduğu yerine tamamen çok kolay bir şekilde getirebildim. Ee, sadece bunu hani oda olarak düşünmeyin. Çizim üzerinde herhangi bir bir sonraki katta kullanabileceğimiz bir yapı varsa bunu aksı kullanarak, aks çünkü bizim binamızın kesinlikle değişmeyen tek noktası, her yerde aynı olmak zorunda. Aksı referans olarak çizimlerimizde kesinlikle kullanabiliriz. Çok fazla işimize yarayabilecek bir özellik olduğu için bunu sizlere anlatmak istedim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.